Arkadaşlar, herkese merhabalar. JavaScript eğitim kampında otuz birinci videodayız. Bu videomuzda sizlerle beraber bir Java, e, JavaScript ile hava durumu uygulaması yapacağız. Bu hava durumu, durumu uygulamasını yapmamız için bizim bir A P I'ye ihtiyacımız var. Bunun için, bunun için Open with Weather Map'i kullanacağız. Ben bunun linkini size bırakacağım. Buna kolaylıkla kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra size şu şekilde key'ler veriyor. Bu key'leri mutlaka e, oluşturduktan sonra bir yarım saat kadar bekleyin. Hemen aktif olmuyor çünkü. Bu key'leri size verdikten sonra artık biz fetch ile buraya istek atacağız. Ve bu isteğe göre e, şehirlerimizi göndereceğiz. O da bize bunların hava durumunu verecek. Şimdi ben bir hava durumu projesi oluşturdum. E, klasör oluşturdum ve buranın içerisine bir index H T M L ekledim. Şimdi şöyle ünlem yaparak e, title kısmımıza JavaScript ile hava durumu diyebiliriz. Şu şekilde. JavaScript'te hava durumu. Şimdi bu body etiketleri arasına bir tane input atıyorum. Input text olacak bu. Name'ine ihtiyacım yok. I D olarak şehir diyorum. Bir de placeholder'ını vermek istiyorum. Burada lütfen şehrinizi giriniz diyorum. Şu şekilde. Altına basit bir input atacağım. Bu input submit olacak. E, bunun value değerine şehri bul diyeceğim. Daha sonra buna bir input e, şey atacağız ama e, on click'ten bir fonksiyon atacağız ama şu an için değil. Buna şehri bul dedim. Daha sonra buraya bir tane app nokta J S ekleyelim. Şimdi öncelikle buradaki verimize ulaşmamız lazım. Bunun için ne yapıyorduk? Let şehir. Biz e, buna bir I D tanımladık. Ondan dolayı document nokta get element by I D diyorduk. Ve bu I D'mizin ismi şehirdi. Bu şehrin value değerine ulaşmak istiyoruz. Şöyle. Biz ne yaptık? Burada bir input'a I D tanımlamıştık şehir diye. Bu input'un value değerine ulaşmak için bu I D değerini aldık ve bunun value değerine ulaştık. Şimdi buna ulaştıktan sonra biz e, A P I key'imizi buraya eklememiz lazım. Let A P I key diyorum. Daha sonra bu A P I key'i buradan alıyorum. Şöyle kopyalıyorum. Ve buraya ekledim. Şimdi bunu ekledikten sonra da bizim bir link formatımız var. Bu link formatını ne yapmamız lazım? Ee, buraya eklememiz lazım. Bu link formatına ben buralarda baktığımda hiçbir şekilde bulamadım. Ee, bu link formatını ben yazacağım. Size de videonun altında veririm. U R L diyorum.
Şimdi biz bu e, U R L'yi bizim alt G R ile oluşturduğumuz tırnağın içerisine eklemeliyiz ki içerisine değişkenlerimizi vereceğiz. Buna, bu arada alt G R ile oluşturduğumuz tırnak diyorum ama size o şekilde öğrettiğim için e, aşina oluşunuz oradan daha hızlı olduğu için bu şekilde diyorum. Q'nun yanına şimdi biz e, şehrimizi vereceğiz. Bu şehir bize nereden geliyordu? Şuradaki şehirden geliyordu. Value değeri yani. Daha sonra devam ediyorum. A P I key'i de vermem gerek. Şimdi A P I key veriyorum. Daha sonrasında U R L'nin devamını giriyorum. Dilin Türkçe bir şekilde gelmesi için lang'ını da T R olarak ayarlıyorum. Şimdi şöyle bir büyüteyim. Bizim şu şekilde bir U R L'miz var. Bu U R L'ye istek attığımızda şey ve A P I key gittiğinde bize bir sonuç dönecek. Tabii biz bunu şimdi, şimdi fetch ile döneceğiz. Bu sonucu da ekrana yazdırıp daha sonra da stillendireceğiz. Aslında basit. Yani elinizde bir A P I varsa bu işlemi yapmanız çok da zor bir işlem değil. Ama önemli olan doğru A P I'yi bulmak. Doğru A P I'yi bulduktan sonra hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi öncelikle şunların hepsini böyle bir kaldırdım. Buraya function hava durumu dedim. Ve daha sonra bunun içerisine atacağız. Şöyle. Şimdi biz ne yapmamız lazım? Bunu bir e, fetch ile dönmemiz lazım. Ama biz fetch'te e, hata ayıklama için ne kullanıyorduk? Try catch kullanıyorduk. Mutlaka bir try catch açmalıyız. Daha sonra buranın içerisine öncelikle isteği atarak response'a ulaşmalıyız. Const response diyorum. Await ile isteğimi atıyordum. Asenkron bir işlem olması için. Fetch dedikten sonra buraya U R L'mi veriyorum. Yani yukarıda oluşturduğum U R L'mi veriyorum.
Tabi buna e, e, asenkron bir şekilde ulaşmak için fonksiyonun başına da mutlaka asenkron olduğunu belirtmemiz gerekir ki burada await işlem, e, await verdiğimiz zaman diyor ki ben hangi asenkronu bekleyeceğim. Şu anda bir asenkron yok. Fonksiyonun başına asenkron olduğunu belirtince o hatamız kalktı. Şimdi biz önceki fetch videomuzda da görmüşsünüzdür. Fetch A P I'yi anlatırken. Bir veriyi aldıktan sonra bunu e, JSON'a çeviriyorduk. Bunun için de burada const data diyorum. Eşittir await response nokta json. Burada e, hatta onda bir hata da yapmıştık. Bu response nokta json dediğimde önüne neden await koyuyordum? Gelen data JSON'a döndükten sonra görmek istiyorum. Bundan kaynaklı. Şimdi bu gelen datayı öncelikle bizim bir kontrol etmemiz gerekiyor. Data nokta code diyorum. Hatta kod diyorum. Eşit değilse iki yüze. Yani sonuç ee, başarılı bir şekilde dönmemişse. Burada bir hata oluşmuşsa bana bir hata basacak. Bu hatayı basabilmesi için ve çıktıyı basabilmesi için biz burada bir div oluşturacağız ve bu div'e I D olarak sonuç vereceğiz. Biz buranın içine hem e, veri başarılı bir şekilde dönerse dönen veriyi, hatalı bir şekilde dönerse hatalı veriyi vereceğiz. Ama buna da ne yapmamız lazım? Ulaşmamız lazım. Hatta burada uluş, ulaşmayalım ona. Şöyle şurada ulaşalım. Buna sadece bu şekilde ulaşmamız yeterli. Çünkü bu divin içerisine biz inner H T M L ile şey basacağız. Şimdi burada diyorum ki e, ben bu sonucun inner H T M L'ine eğer bir hata varsa bu hatayı ne yapmak istiyorum? Basmak istiyorum. Şöyle hata diyelim. İki nokta bırakalım. E, artıyla da birleştirebiliriz ya da ne yapabiliriz? Burada kullandığımız alt G R ile bastığımız, virgüle bastığımızda oluşan hata diyorum. İki nokta bırakıyorum. Ve burada artık basmam gereken datanın içerisindeki mesaj. Bu bu şekilde basarsam eğer bu A P I sonucunda iki yüzden hariç hatalı bir kod, iki yüz bizim başarılı kodumuz. A P I'den gel, iki yüz kodu geldiğinde e, başarılıdır. Eğer iki yüz eşit değilse hatalı bir şey vardır. O hatayı ne yaptık? Ekrana bas dedik. Eğer böyle bir şey yoksa e, şu aşağıda kendimize göre bir e, H T M L oluşturacağız. Const H T M L eşittir. Bunu da ilk defa sizlerle oluşturuyoruz bu arada. Şöyle sonucu basacağımız bir H T M L oluşturacağız burada. Buraya bir H iki oluşturalım. Bunu niye bu şekilde hata verdi? Şöyle yapalım.
İçine yazalım. Aşağıya kaydığımızda büyük ihtimalle hata vermeyecek o. H ikiye bizim e, ama şey yapmamız gerek. İçinde değişken kullanacağımız için tek de tırnağı bu şekilde yapmamız gerekecek. Şöyle yapalım. H iki bizim burada neyimiz dönecek? Öncelikle şehir adımızın dönmesi gerek. Şehir adımıza data name'den ulaşabiliriz. Şöyle H ikiyi bir kapatalım. Şehir adının yanında da e, bu gelen e, şehrin e, kısaltılmasını, kıs-, kısaltılmasını basmamız lazım. Yani T R, E N gibi. Bunun için de data S Y N, S Y S nokta country diyebiliriz. Bu şekilde de e, burada şehri basacak, yanında da kısaltmasını basacak. İşte T R ise T R, E N ise E N. Bu arada ben bunlara internette bulduğum e, A P I dokümanı sayesinde ulaştım. Çünkü burada herhangi bir şekilde içinde bulamadım. Belki vardı da ama ben bulamadım. İnternette bulduğum bir A P I örneğinin içerisinde buldum. E, bu sayede bunları yazıyorum. Yani biz burada A P I'mize bir istek attık. Bu A P I'nin bize dönen sonucuna göre, e, biz bunları yazdırıyoruz. Bu sonuçları biz görmek isteseydik ne yapardık? Onunla ilgili biraz sonra da bir çıktı verelim. Yani diyelim ki bu, bu attığımız herhangi bir A P I'nin dokümanı yok. İçerisindeki verileri yazmamız gerekiyor parçalayarak. E, bunu bulmamız için ne yapmamız gerekiyor? Biraz sonra size onu da göstereyim. Öncelikle bu H T M L'imizi bir oluşturalım. Şimdi biz burada bunun, e, en başta yazacak olan H ikisini oluşturduk. Burada şehir ismimizi yazacak. Bunun yanında da, e, T R ise T R, E N ise E N yazacak. Devam edelim. Bir paragraf etiketi oluşturayım. Şöyle yapalım. Bu paragraf etiketi içerisine sıcaklığı basabiliriz. Şöyle. Sıcaklık için ise data nokta main nokta temp diyeceğim. Ve yanına şöyle C diyebilirim sıcaklık için. Hemen altına bir P daha oluşturayım. Bu P'yi kapatayım. Paragraf tagımız. Buraya da hava diyebiliriz. Buraya da data nokta weather içerisindeki sıfırıncı değeri alacağım. Array içerisindeki sıfırıncı değeri alacağım. Ve bunun description'ını basacağım. Şu şekilde hava durumunda bastık. Tekrar bir paragraf oluşturuyorum. Ve buraya da rüzgarın durumunu basacağım.
Buraya da data, şöyle data nokta wind speed olarak rüzgarın durumunu da basalım. Bizim için bu kadar değer yeterli. Biz burada bir H T M L oluşturduk. Bunun içerisine H iki ile şehrin ismini, şehrin ülke kodunu, sıcaklığını, hava durumunu, rüzgarını verdik. Şimdi ben bunlara normalde internet üzerinde baktım, dokümantasyonlar, yapılan örnekler üzerinden ulaştım. Ama siz bunları bilmiyorsanız nasıl yazacaksınız? Bununla ilgili e, bulabileceğiniz bir e, önemli bir taktik daha göstereceğim. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra artık ne yapmam gerekiyor? Sonuç nokta inner H T M L dedim ve buraya hazırladım H T M L'i gönderdim. Bu sayede burada düzenli bir H T M L'de herhangi bir divin içerisine bu sayede basabilirsiniz. Bunun haricinde diyelim ki herhangi bir hata oluştu. Bu hatayı da basabilmemiz için ne yapmamız lazım? Sonuç nokta inner H T M L, burada gelen e, error message'ı dönmemiz lazım. Ya da direkt bunu olarak şöyle yapabiliriz. Bir hata oluştu diyebiliriz. Kullanıcıya onu göstermeyelim. Console nokta log'da error diyebiliriz. Sadece kullanıcıya oluşan hatayı göstermeyi, sadece error gösteririz. Şu şekilde bir kodumu kaydediyorum ve daha sonrasında bunu sağ tıklayarak format document diyerek daha düzenli bir hale getiriyorum. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Ben daha önce denediğim için şöyle iki tane değer çıkmış burada. Ankara diyorum. Şehri bul diyorum. Büyük ihtimalle bir hata basmış olabilir. Hayır, bir hata basmadı. Şehri bul dediğimizde niye çalışmadı? Çünkü bu hava durumunu biz ne yapmadık? Ee, getirip şurada on click olarak vermedik. Bu yüzden tetiklemedi. Şöyle. Şimdi biz burada gelelim. Ankara diyelim. Şehri bul diyelim. Bize hava durumu is not defined dedi. Dosyayı dahil etmemişiz. Script src dedik. App nokta J S dedik. Ankara diyorum. Şehri bul diyorum. Bakın Ankara'nın ismini yazdı. Ülke kodunu bastı. Sıcaklık on üç buçuk derece. Hava parçalı bulutlu. Rüzgar ise iki nokta elli yedi diye bastı. Biz buraya farklı bir şehir girirsek, Şanlıurfa girirsek Şanlıurfa'da gelir. Ya da buraya bir selection da koyabilirdik. O selection'dan şehri de seçtirebilirdik. Bu tamamen bize kalmış. Bunun görünümünü biraz düzeltebiliriz isterseniz. Ee, şöyle yapalım. Ee, şu ikisini, hatta üçünü şöyle yapalım. Ee, şu yukarıda bir link C S S oluşturalım. Bir style C S S oluşturalım.
Ee, şurayı kapatabiliriz. Şu üçünü bir kart içerisine alabiliriz. Div nokta card diyebiliriz. Ve bu kartın içerisine üçünü verebiliriz. Çok fazla büyük bir C S S yapmayacağım. Sadece böyle biraz daha düzenli dursun diye yapacağım. Şimdi yıldız ile tüm elementlerin margin'inin sıfır piksel, padding'inin sıfır piksel olmasını istiyorum. Daha sonrasında nokta karta ulaşmak istiyorum. Ama karttan önce bir body'yi düzenlemem lazım. Body'de width yüzde yüz, height yüzde yüz, display flex, justify content center, align item center diyor. Bu sayede bunu ne yapmış oluyorum? Ortalamış oluyorum. Bunu V H olarak verelim ki e, dikey olarak da bize algılamış olsun. Height'i. Yüzdelik işareti verdiğinizde genelde algılamıyor. Şimdi karta geldik. Kartımıza diyoruz ki width sayfanın yüzde ellisi kadar olabilir. Height'i sayfanın elli V H'si fazla olur. otuz V H'si kadar olabilir. Display flex. Ee, burada flex direction'ı flex direction'ı column olacak. Yani bunların alt alta gelmesini istiyorum. Justify content center, align item'ı center olsun istiyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi bu karta bir border atalım ve bunu bir görelim. Pink diyelim ya. Hah, şöyle şurada. Şimdi bunları ne yapmamız lazım? Kendimize göre bir düzenlememiz lazım. Çünkü bunun altına ne gelecek? Şöyle tıkladığımızda veri de gelecek. Ondan dolayı buranın bir düzenlenmesi gerekiyor. Öncelikle otuz V H bize yetmez. Bunu bir elli V H çekelim. Hatta daha da fazla çekebiliriz. yetmiş, seksen. Şunu şöyle biraz aşağıya alalım. Evet, şu şekilde herhangi bir hatamız yok zaten. Şimdi burada herhangi bir şehri bulup seçtiğimiz anda şöyle şuraya alta basıyor. Tamam. Şimdi buranın içerisinde bir input text'imiz vardı. Bir de e, input submit'imiz vardı. Şimdi şöyle bir e, şey yapabiliriz. Input text dediğimizde şu şekilde bunu algılamadı. Sorun da değil. Şöyle bunun zaten I D'si var. I D'si şehir olanın padding'ini on piksel şu şekilde. Ee, margin'ini beş piksel birbirinden ayırmak için. elli piksel dedik yalnız. Şöyle on da olabilir. Şimdi border e, kısmını e, şöyle yirmi beş piksel solid ne diyebiliriz? Buna da pink diyebiliriz aslında. Ama büyük olacak bu.
on beş de büyük olur. on diyelim. Buraya şehrini girecek. Daha sonra kenarına hafif bir yuvarlak verebiliriz. Border radius ile on piksel kadar. Evet. Ve altındaki buton düzenlemeliyiz. Buton için ise buraya bir I D atalım. Buna B T N diyelim. En sağlıklısı bu çünkü. I D B T N. Bu butonun padding'i on piksel olsun. on piksel biraz küçük de kaldı, hatta on beş olsun. Yok, büyük oldu. on piksel yeterli. Width değeri sayfanın yüzde yirmi beşi kadar desek az olur. yüzde ellisi kadar desek. Evet, yeterli. Background color'una biz kendimizi white diyelim. Kendi stilini eklemesin. Ee, border'ına şöyle beş piksel solid pink diyelim. Kendi içerisindeki beş piksel büyük oldu bu arada. Ben ince bir şey olsun istiyorum. Şöyle. Kendi içerisindeki color'una da pink diyebiliriz. Pink rengini ben kendim seçtim. Siz e, herhangi bir renkte verebilirsiniz. Çok daha şey yapmadım ya. Pink rengi güzel durmadı bu arada. Black olarak kalabilir. Bir font weight verebiliriz buraya. Buna bold diyebiliriz. Şöyle kart kısmında buraya bir piksel demiştik. Şunu şöyle üç piksele kadar çıkarabiliriz. Biraz daha görünmesi için. Hatta beş piksel kalın olmaz, iyi olur. Ve kenarına border radius verebiliriz. on piksel kadar. Evet, şöyle. Arka planda herhangi bir rengi verebilirsiniz ama şimdi e, renk olarak bu renge uygun bir renk ne verirsiniz bilemiyorum yani. Şöyle bir şey belki olabilir. Ya da farklı bir renk olabilir. C S S'ini tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biz sadece burada e, A P I'ye istek atarak göstermeyi sağladık. Şöyle bir renk de olabilir. Evet, bu olsun. Crimson olsun. Şimdi biz burada Ankara'yı seçip tıkladığımızda Ankara buraya gelecek. Ama bunu da ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. Biz burada H iki ve P tagları kullandık. Onun için buraya özellikle yapmamız gereken H iki ve P tagları için öncelikle bunların hepsinin marjini bir on piksel kadar olsun. Birbirinden uzaklaşsın. Ee, özellikle H ikiye biraz kendimiz vermemiz gerekiyor. O zaman şöyle yapalım.
H iki margin top otuz piksel kadar diyelim. Bunu aşağıya alsın istiyorum çünkü. otuz piksel biraz fazla oldu. yirmi beş piksel de diyebilirdik. Şöyle. Hatta yirmi diyeyim. İçime sinmedi. Evet, yirmi olsun. H ikiye bunu verdikten sonra H iki ile olan tüm değerlerin rengi white olacak. Ve font weight'i bold olacak. Şu şekilde. Daha sonra P için de aynı şeyi söyleyeceğiz ama P'de sadece margin verelim. on piksel kadar. Birbirinden sadece ayrılsın. Ve aynı şekilde color white olacak. Font weight'leri bir font family de verebiliriz şu an. Font weight'leri bold olacak. Yani bir font weight de verelim. Font family de verelim. Pardon. Monospace olabilir, evet. Her ikisi için de verelim. Şöyle. Bu Ankara niye böyle kaldı? Buradaki fonttan kaynaklı bir şey oldu da. Şöyle. Franklin şu daha güzel ya. Aynen. Fontu da böyle biraz değişik durdu orada. Şöyle. Ben buraya Ankara dersem Ankara, Şanlıurfa dersem Şanlıurfa, işte ne bileyim İstanbul dersem İstanbul. Özetlememiz gerekirse ne yaptık? Burada öncelikle bir H T M L sayfası oluşturduk. Bir kart divinin içerisine iki tane input koyduk. Bu input'un birinde şehrimizi aldık I D yöntemiyle. Diğerisinde ise butonumuzu oluşturduk ve butona on click hava durumu diyerek burada bir hava durumu fonksiyonu oluşturduk. Bu fonksiyon içerisinde öncelikle şehrin value'suna erişmek için e, input'una şehir verdiğimiz, e, I D'sine şehir verdiğimiz input'un value'sine ulaştık. Daha sonra sonuç için bir sonuç divi oluşturmuştuk burada. Oraya ulaştık ve altta sonucu ona göre bastık. Bir A P I key'imiz lazımdı bize. Biz A P I olarak OpenWeather M P kullandığımız için buradan bir A P I key aldık. Ve bu A P I key'ini buraya kopyaladık. Bunun kendine ait bir U R L'si var. Ben bu dosyaların içerisinde bulamadım ama internet üzerinden buldum yine onu da aynı şekilde araştırarak. Bu U R L'yi size videonun altında zaten vereceğim. Bu U R L'yi direkt buraya yapıştırırsınız. Bunun içerisinde bir tane şehir, bir tane de A P I key parametresi var. Bu bize bir sonuç dönüyor. Bu sonucu e, hata ayıklama modu olsun diye try catch'in içerisine attık. Responsive, responsive olarak e, fetch üzerinden U R L'ye gönderdik. Daha sonra bu gelen sonucu JSON'a çevirdik. Bunların hepsinde await kullandık. Zaten fetch kullanırken bu await'in mantığını size anlatmıştım. Daha sonra eğer bu data kodda iki yüzden hariç farklı bir değer gelirse bunu dedik ki ekrana bas. Biz buradaki hatayı görelim.
Ve daha sonrasında const H T M L diyerek burada kendimize göre bir H T M L oluşturduk. Ve daha sonra sonucun içerisinde inner H T M L diyerek bu H T M L'i bastık. Herhangi bir hata olursa da ekrana hata oluştur desin, konsola da verdiği hatayı bassın dedik. Şimdi videonun en başında şöyle bir şey söylemiştik. Ee, eğer burada bir hata olursa, şey ben bu A P K'nin içerisindeki işte şu değerleri bilmezsem bu değerlere nasıl ulaşabilirim? Ekrana nasıl yazdırabilirim? Şimdi biz burada console e, const data await response JSON dedik ya. Ondan sonra buraya bir console nokta log atıyoruz ve datayı buraya gönderiyoruz. Biz bunu buraya göndereceğiz. Şu şekilde. Ve ben buradan geldim, Ankara'yı seçtim ve gönderdim. Bakın şuraya datamız geldi. Data içerisindeki kodun iki yüz olduğunu gördünüz. Bunu ona göre oluşturmuştuk. Ve bakın şu main'in içerisinde bak name ismi Ankara. Data name ismimiz Ankara. Burada S Y S içerisinde country'miz T R. S Y S içerisindeki country'miz T R. Eğer siz bunun içerisindeki değerleri bilmiyorsanız A P K'den gelen cevabı JSON'a çevirip konsola basarak bunun içerisindeki değerleri de öğrenebilirsiniz. Bakın burada tüm değerler var. Main içerisindeki temp, sıcaklık, işte hava durumu, weather. Bakın bu weather burada. Weather'ın sıfırıncı değerini aldık. sıfırıncı değerin içerisindeki description parçalı buluttu. Bakın weather sıfır değerinin içerisindeki description. Data wind speed, rüzgar. Bakın burada hemen data wind'i görebilirsiniz. Data wind speed. Bakın wind burada, speed burada. iki nokta elli yedi değerinde bu şekilde aldık. Eğer siz bu değerleri bilmiyorsanız ne yapacaksınız? Çıktıyı JSON'a çevirdikten sonra konsola basacaksınız. Bu sayede konsola bastığınızda bu JSON içerisindeki değerleri görebilirsiniz. Ve bu değerlere göre parçalayarak kendinize özel H T M L'inizi oluşturabilirsiniz. Biz burada öğrendiğimiz fetch'in e, asenkron mantığını H T M L ile JavaScript'in birleşerek D O M kullanıcı mantığını kullanarak güzel bir hava durumu A P I'yi oluşturduk. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.